Eğer Merkez Bankası'nın dövize müdahalesi, yani rezerv satarak dövize müdahalesi işe yarasaydı 128 milyar doları satarken işe yarardı. Dolayısıyla bugün rezervleri negatife düşmüş ve herkesin cümle alemin bildiği bir gerçek bu. Bir Merkez Bankası'nın mühimmatı tükenmiş bir Merkez Bankası'nın emanet parayla, emanet dövizle yaptığı müdahalelerin uzun soluklu olmayacağı herkes tarafından biliniyor. Piyasa oyuncuları tarafından biliniyor. Yani sıradan vatandaş dolara 100, 100, 500 bin dolar yatıran vatandaş tarafından da biliniyor. Dolayısıyla çok ciddiye alınmıyor. Bunların dördüncüsü oldu. İşte bu dördüncüsü bir ay olmadı yani hepsinin, yani 2 hafta içinde dördüncü müdahale sanırım. Bunların bir etkisi olmaz. Ancak yukarı gidişi gün içinde frenliyor. İşte 14.65-70'lerden 14.15'e getiriyor. Ama örneğin 13 bandına düşürmüyor. Yani 13 bandı ki daha bir ay önce 1 dolar 10 liraydı. 2 ay önce 1 dolar 8,5 liraydı. Yani o kadar hızlı bir alt üst oluş süreci ki bu. Bu tam bir döviz krizi. Yani çok yüksek maliyetler topluma ve ekonomiye yükleyen bir krizden bahsediyoruz. Döviz krizi, ekonomik kriz diyemiyorum çünkü henüz ekonomide bir negatif büyüme, yani küçülme yok. Yani geçen yılın baz etkisiyle ekonomi büyümeye devam ediyor. Ama yani tam anlamıyla çılgın fikirlerle ekonomiyi yönetmeye tevessül ettikleri, çalıştıkları için kuru durduramıyorlar. Çünkü olumlu bir hikaye yok. Yani mesela olumlu hikaye ne olabilirdi? Birisi çıkıp açıklama yapardı, artık faizleri indirmeyeceğiz. Bu bile teskin edebilir şu dolar satışından daha fazla. Ya da tekrar döneceğiz biz enflasyon üstü faizlere dese, yani artık 10 liranın altına düşmez ama ne bileyim 12 liraya mesela düşebilir belki o zaman. Bu olmadığı sürece düşmeyecek. Ve şunu söyleyeyim, doları şu an faizi 19 liraya çıkarsalar bile artık 2 ay öncesi kurlarına, hatta bir ay öncesinin kuruna dönme imkanı yoktur. Çok daha yüksek faiz artışlarıyla, daha önce yaptılar bunu 2 kez düşük faizlerden yükseğe fırlatmak zorunda kaldılar. Bir 2018'de %8'den %24'e fırlattılar. Daha sonra da 2020'de Berat'ın gittiği, Albayrak'ın gittiği dönemde Naci Ağbal geldi, %19'a çıkardı. İşte daha sonra bu Kavcıoğlu geldi. Başlangıçta işte enflasyonun üzerinde faiz vereceğiz dediği için yatıştırabildi ama daha sonra Eylül'den itibaren Kendi verdiği sözü de tutmadı. Bilmem çekirdek enflasyon dedi ki onu bile tutmadı. Yani dolayısıyla bugün TL'de kalmak, yani hem hane halkı açısından hem şirketler kesimi açısından TL'de kalmak para kaybetmek anlamına geliyor. Değer kaybetmesi anlamına geliyor. Çünkü Türk lirasını savunacak hiçbir çabası yok Merkez Bankası'nın ve anlaşıldı ki artık Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve sarayın. Yani Türk lirasını savunmak için hiçbir şey yapmıyorlar. Yaptıkları tek şey küçük döviz satışlarıyla işte 15'e, yani daha geçen hafta 14'e çıkmasın diye uğraşıyorlardı. Şimdi 15'e çıkmasın diye uğraşıyorlar. Yani önümüzdeki hafta 16'ya çıkmasın diye uğraşacaklar. Yani her seferinde bir üst platoda dengeleniyor. Dengelenmek de denemez çünkü çok istikrarsız ama orada kalıyor. Bir alt platoya inmiyor. Yani şimdi mesela 13'lere inmeyecek gözüküyor. Buradan bir çıkış yok. Bu çıkış olmadığını anlayana kadar buna devam edecekler gözüküyor. Ama çıkış olmadığı iyice belli olunca, yani iyice kontrol edilemez duruma gelince muhtemelen faizleri patlatacaklar. Ne kadar patlar? Yani 1000 baz puan ya da 10 puan civarında işte bir takım dışarıdan bazı şeylerin, ekonomik çevrelerin şeyleri var, tahminleri var. Yani %15, %25'e çıkar mı diye. Ben onda yetmeyeceğini düşünüyorum. Niye yetmeyeceğini de söyleyeyim. Çünkü bu bastırılmış enflasyon rakamları bile şu an %21,5'ta. 2 ay içinde bunun %30'a dayanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla 10 baz puan falan yetmez. Yani 15'i 30 yaparlarsa belki ortalığı biraz teskin edebilirler, yatıştırabilirler. Ama artık Türkiye'de faizlerin de etki gücü çok azalmıştır. Çin'in hikayesi bir kere bir büyüme hikayesi değil. Çin'in hikayesi bir planlı sınai kalkınma hamlesi. Yani birileri TÜSİAD'dan birisi baş ekonomist orada bir kalkınma değil, büyüme var diye şey yapmış, hiç bilmediği anlaşılıyor. Çin kalkındı. Her bakımdan kalkındı. Yani toplumun bütün eğitim koşulları, sağlık koşullarını iyileştirerek kalkındı. Keza ücret düzeylerini de epey yükselterek kaldırdı. Şu an oradaki ortalama ücretler Türkiye'nin 2 katı. Yani dolayısıyla bu bir sadece yani dünyanın teknolojide ABD ile yarışan, dünyada hegemon güç olma eşiğine gelmiş. Satın alma gücü paritesi bakımından Amerika'nın önüne geçmiş milli gelir bakımından satın alma gücü paritesine göre. Nominal milli gelir rakamına göre de Amerika'dan hemen sonra ikinci. Üçüncü sırada gelenler çok uzakta. Hindistan'ı alın, Japonya'yı alın, Almanya'yı alın. Yani açık arayla gerideler. Dolayısıyla böyle bir ülkeyle Türkiye'nin yani 1.4 milyar 1.4 milyar nüfusu olan, yani Türkiye nüfusunun yani 18-19 katı nüfusu olan bir ülkeden bahsediyoruz. Coğrafyası çok daha geniş, doğal kaynakları müthiş ve 40 yıldır uyguluyorlar. Dikkatinizi çekerim. 1978 sonrasında Deng Xiaoping'den sonra başladıkları bir şey var. Yani bir işte sosyalist piyasa modeli diyorlar ya da işte biz buna kapitalist devlet kapitalizmi de diyebiliriz. Ama tepede bir Çin Komünist Partisi var ve istikrarlı biçimde tek bir parti götürüyor. Son derece disiplinli götürüyor. Yani oradaki şeyler, yüksek tasarruf oranları çok farklı. Bunu yüksek yatırım oranlarına dönüştürebiliyorlar. Ve burada Türkiye'de böyle bir şeyi bırakın, böyle bir planlamayı, Türkiye mevcut planlamayı bile sadece anayasal bir zorunluluk olarak yapıyor. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yok etmiş bir ülkeden, daha doğrusu bir partiden bahsediyoruz, AKP'den. Yani planlamaya tahammülleri yok. Zaten şu an bakın bir orta vadeli program açıklandı Eylül'de. Şimdiden yok hükmünde, kadük oldu. Yani 2022 bütçesinin oturduğu dengeler kadük oldu. Yani dolar kuru 9.27 2022 için şey yapılan, baz alınan. Bütün bunlar geçmişte kaldı. Yani hatta 2023, 2024 2 dolar kurları bile çoktan aşıldı, bir ay önce aşıldı. Dolayısıyla tam bir şey, plansız, programsız, aklıma model geldi bir de bunu uygulayayım diyen, yani aklına fikir geldikçe uygulamaya çalışan bir iktidar türü bu. Öyle anlaşılıyor ki sarayın akıl babaları arasında meğer bu Nurettin Nebati de varmış. Çünkü bugünkü açıklamalardan anlıyoruz ki yani ben bu denemeyi başaramazsak şey yaparım, çocuklarımın yüzüne bakamam diyor ama başarırsak kahraman olurum diyor. Deniyor adam yani. Deniyor. Hani göle maya çalıyor, belki tutar, yoğurt mayası çalıyor. Ya tutarsa hikayesi. Burada bir Çin modeli falan yok bunun arkasında. Burada bir Çin modeli atfı şundan, Çin müthiş bir ihracat temposu, dış talebe göre de çok çalıştı. Düşük ücretli bir dönemi var. Ama o çok geride kaldı. En azından 20. yüzyılda kaldı. 21. yüzyılda ücret seviyeleri Türkiye'nin ortalama olarak aşmaya başladı ve şu an iki katı. Yani kaldık içinde bir de nakdi ücret dışında çalışanlara tanınan önemli Haklar var, hizmetler var, kamu harcamaları var. Yani örneğin birçok şey, eğitim, sağlık hizmeti bedava. Bilmem ulaşımda, şehir içi ulaşımda bunlar önemli ölçüde bedava. Yani toplu taşıma araçları vesaire. Bütün bunlar ücrete ilavedir. Kira, konut hakları vesaire bütün bunlar da Türkiye'de olmayacak haklar var. Yani bütün bunları ücrete ilave ederseniz yani ortalama ücret Türkiye iki katı değil daha fazlası olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla bu modelle Türkiye'nin bu çarpık, geri kalmış ve yağmacı kapitalist modelin kıyaslanması mümkün değil. Buradan bir yere varılamaz. Hele 6 ay sonra bu modeli uygulama heveslisi olanlara yani biraz tarih okumalarını önermek lazım. Bugün ilginç bir şey Ergin Yıldızoğlu yazmış. Yani bir başka şeyi hatırlatmış. Orada yolsuzluk yapanlara ne yaptıklarını öğrensinler diye. Evet, orada asıyorlar adamı yolsuzluk yapanları. <laughs> Türkiye'de hükümette adam kalmaz neredeyse. <laughs> Bu Perşembe günkü para politikası kurulundan bir artış kimse beklemiyor. Ben de beklemiyorum. O denilen Türkiye eninde sonunda işte en az 10 puan 1000 baz puan neyse arttıracak yolundaki şeyler. 1000 deyince millet anlamıyordu. 10 demek belki daha kolay. Yani 15'i 25 yapar mı faizleri? Bunu şimdi yapmak istemez bu iktidar. Henüz gündeminde böyle bir şey yok. Çünkü şunu yapmak istiyor. Bir ihracatı, milli paranın değerini düşürerek, döviz şey yaparak ihracatı arttırıp ithalatı kısmak istiyor. Buradan cari açıkları azaltmak istiyor. Buradan bir şey yakalar mı? Bir de kredi musluklarını açıp kamu bankaları üzerinden özellikle vesaire. Yani yapabilirse yatırımların önünü açmak istiyor ama yani krediyi alan gidip koşturup döviz alacaktır. Yani <laughs> yatırıma gitmeyecektir. Nitekim geçenlerde bu şeye de söylenmiş. Numan Kurtulmuş'a o da tuhaf bir yanıt vermiş. Yani öyle insanlar yatırım iklimi yok çünkü Türkiye'de. Dış talep ne kadar canlı olacak? Yani ne kadar yani bizim ihracat yaptığımız ülkeler bu talebi sürdürecekler. Türkiye ne kadar mevcut ürün yelpazesinde, üretim yelpazesinde bu taleplere cevap verebilecek? Çünkü orta ve düşük teknoloji ürünler üreten bir ülkeyiz biz. Yani asgari ücret meselesini de söyleyeyim bu arada, onun artışı olacaktır ama muhtemelen işte son söz saraya bırakmak üzere bugün açıklamadılar. Orada bir güya işte Erdoğan'ın bir son şeyi olacak hamlesi. Bunu şeyde yaparlar. Sendikalarla toplu sözleşme yapıldığında işte sendika genel başkanının bilmem patronun son kez bir araya geldiğinde bir onun hatırına bir küçük artış daha yapılır falan.
Buna benzer bir şey orada bir ağa olarak, yani sarayın ağası olarak ücretleri de ben son noktayı koyuyorum demek istiyor. Her şeyde tuzu olsun istiyor ya. Burada da bakın ben sizi düşünüyorum namesi yapmak istiyor ama ne yapılırsa yapılsın bu asgari ücret düzeyi kimseyi tatmin etmeyecektir. Çünkü çok kısa sürede enflasyona yenilecek, daha açıklanmadan enflasyona yenilmiş bir asgari ücretten bahsediyoruz. Yani 4000 dese 4200 dese ne olacak? Hatta DİSK'in talebi 5200 bile şeyi karşılamıyor şu an. Asgari ücretin 2021 ocağındaki dolar karşılığını karşılamayacak. 6000'i geçerseniz ancak dolar cinsinden asgari ücret düzeyine ulaşabileceksiniz. Böyle bir niyette kimsenin yok tabii, yapamazlar onu. Dolayısıyla ne yapsalar asgari ücret dolar bazında düşük kalmaya devam edecek. Dolayısıyla ihracatçı açısından, sanayici açısından bak ben dolar cinsinden bunlar düşük demeye devam edecekler. Sen de kolladım, gözettim diyecek. Ama bir şeyi daha yapacak, enflasyona yedirecek asgari ücreti. Çünkü geçişkenlik çok arttı. Kurla enflasyon arasında geçişkenlik oranı yükseldi. Yani bu enflasyon şu an resmen %21,5 ama iktisatçıların açıkladığı 58,7. Yani resmi rakamlar bile %30'ları aşacaktır. Ve böylece çok hızla bu şey asgari ücret enflasyona aşındırtılacaktır. Yani dolayısıyla yani burada iktidar kısa vadeli bir takım şeyler peşinde, böyle refah artışı algılamaları yaratma peşinde. Buradan bir şey sonuç elde etmesi mümkün değil. Para Politikası Kurulu'nda peki artış olmaz da şey yapar mı? Sabit tutabilir mi? Pas geçebilir mi? Yani bu ay böyle kalsın, 15'te kalsın. Bu bir ihtimaldir, olabilir, korkmuş olabilirler. Onun etkisi şu an döviz satmaktan daha fazla olur. Azaltabilirler mi? İhtimal dahilindedir. Yani çünkü sarayın baskısı sürecektir. Yani 15'e 14'te yapabilirler. Ama yani <clears throat> bu her durumda bu iktidar artık ekonominin geleceği açısından olumlu işaretler verebilecek bir iktidar türü olmaktan çıkmıştır. Ekonomiyi kavradığına ve yönetebileceğine dair çok ciddi bir güven kaybı içinde. O nedenle buradan bir çıkışları yok. Çok kötü bir final. Türkiye'de çok kötü bir şeye hazırlıyorlar. Yani geldikleri dönem düzelen bir ekonomiydi. Şimdi gerçekten her bakımda olumsuza giden bir ekonomi bırakacak gözüküyorlar.
O yüzden de varı yoğu satma peşindeler. İktidarı kurtarmak, yani bir seçim ekonomisi kendi lehlerine yaratmak için Türkiye'nin varını yoğunu ve o yüzden de satmak peşinde. O yüzden de çok büyük zararlar verecekler. Tabii bu arada yağmalama düzeninde ya gider ayak biraz daha yağmalayalım mantığı da çalışacaktır. Şey yok. Yani geleceğe dönük çok iyimser beklentiler yok ne yazık ki şu an.